Silah çekmeyin mekanda.
Silah çekme.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Şimdi Kim burada pas- Efendim?
Kanka bu olay maile taşındı.
Maile mi taşınıyor?
Taşınsın, problem yok.
Maile niye taşınıyor?
Konuşmaya geldik. Mekanınız burasıymış. Buraya geliriz biz de. Sıkıntı yok. Maile taşı istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Hiç problem yok.
Her şeyi de maile taşımaya gerek yok değil mi? Burada bir şey yapmıyoruz yani.
Yok, yok. Ee, şimdi <clears throat> geçenlerde galiba bir sürtüşme yaşanmış. Bugün de bizden kaçıyorsunuz.
Evet.
Selamünaleyküm.
Bak, bak.
Aleykümselam.
O silahı indir genç.
Elindeki silahı indir.
Silah indir, silah indir.
O elindeki silahı indir.
Bak hala çıkar.
O silah indir küçük çocuk.
Hasan,
Gençler sakin.
Adamlar silah çekiyor. Silah indir.
Silah indirsene kanka.
Beyler siz de çekin, onlar çekiyorsa siz de çekin. Çek.
Çekmeyin. Kimse silah çekmesin.
İndir kanka, indir.
Çekme dayı, çekme. Çekme.
Kimse silah çekmesin.
Dayı mekanda ayıp oluyor.
Kimse silah çekmesin bizden.
Vallahi Ayıplık bir şey yok.
Bak ben bir daha söylemeyeceğim.
Dün akşam mekan basıyorsunuz.
Neredesiniz abi?
Mekan basma yok.
Var, görmüyor musun? O, dün akşam benim mekan. Pavyon. Bak mesela maile git, oyundan kliplere bak.
Tamam tamam onu ben attım da. Pavyondaki tek kişi bendim. Beş adam vardınız. Geldiniz bana saldırdınız, ben kendimi korudum.
Biraz açılır.
Valla mekana gelip öyle
Ondan sonra dayıyı kaçırmalar, onu yapmalar.
Açıl biraz, açıl.
Beyler güvenlik alın.
İki
kişi dışarı çıksın abi, iki kişi dışarı çıksın.
Ben
Şu telsizi kes, şu telsizi kes, şu telsizi kes.
Kanka
Bir saniye, dayı, dayım bir saniye bir sözünü bölüyorum dayım.
Estağfurullah.
Şimdi beyler yeni gelmişsiniz. Daha hoş geldin demeden saçma sapan vukuatlarla gelmişsiniz, ayağınızı denk alın. Öyle gelip de iki günlük ailenin böyle itibarımızı sarsmasına izin vermeyiz, bunu da bilin ha. Adam akıllı daha konuşmadan biz normalde çevrede her aileyle gelip çay kahve içeriz, ihtiyacı var mı diye sorarız. Daha size böyle bir şey yapmadan, daha biz size bir salak bile demeden bu hareketi yapmışsınız. Kaç yaşında adam?
Ama konum atabilecek birisi var mı ya?
Yani bunu yapacak saygısız kim?
Bulamadım da.
Bunu kim yaptı mesela yani? Kim dayıyı kaçırdı?
Telsizden konuşmayın.
Kim vardı o muhabbette?
Ortak karar aldık.
Buyur yeğenim.
Allah Allah.
Kullarda var ipnelik.
E, yeğenim bir mevzu vardı, onu hallediyoruz.
Efendim?
Gelirim ararım ben seni.
Kullarda var ipnelik.
Hangi kullarda var?
Bakacağız ona.
Bakacağız.
Şimdi öyle yaylana yaylana konuşma yarra.
Hazır olsun.
Benim canımı sıkma, götünü başını sikerim.
Allah Allah.
Beyler açıl, açıl biraz, açıl.
Sik bakayım nasıl sikiyor.
Bak hepiniz içeridesiniz, açıl biraz.
Daha çık bakalım.
İndirsene de beyler silahları.
Sana sormasınlar. Sana sormuyorlar.
Çekme silahını.
Silahını indir.
O silahını indir.
Silahını indir. Bir daha demeyeceğim.
O silahını indir.
O arkadaşlarına
Silahını indir.
Çek silahları. Çek silahları. Sessiz. Sık.
Koy koy amına koy koy koy.
Oğlum bizi vuruyorsun geri zekalı adamını vuruyorsun mal.
Ateş kes. Ateş kes.
Ne oldu?
Soy çık.
Abi neredesiniz ki nerede?
Soy
Soyun lan bunları.
Ha?
Durun tamam
Hepsini al. İllegal doktora götür.
Çoluk çocuk amına koyayım. Bu nasıl bir rol ya? Bir siktir git ya.
Mahir dayı.
Tam rol deme, rol deme.
Rol yeniyor mu?
Rol deme oğlum.
Konuşma kanka, rolü bok ediyorsun zaten.
O C C çıkma. O C C çıkma.
Arkadaşlar soymayı bırakın.
Konuşma hiçbiriyle konuşma. Hiçbiriyle konuşma.
Mahir dayı.
Hayır soy abi. Soy abi. Soy abi.
Al çık hepsini. Dışarıdayım.
Al çık hepsini. İllegal doktor.
Mekan basıyorsunuz ya.
Hadi. Mekan be, dün akşam gelip adam benim mekanımı basıyorsa ben de basarım.
Oğlum alsana adamı alsana.
Ne oluyor? Kimse kimse yanlış bir şey yapmıyor
Aldım. Al soyma soyma soydum ben soyma.
Bir oyundan kliplere
Soyun, soyun, al.
Bizim adamı da alın, bizim adamı da alın.
Ben oyundan
Neredesiniz, nerede?
Bizim adamı da alın.
Hızlı
Alma alma.
Çakar. Al adamı çık amına koyayım. Bak anlıyorsunuz mu?
Bu- o-
Al adamı çık.
Sarsılmazlardan hiçbirini almıyorsun. Sarsılmazlardan hiçbirini almıyorsun. Almıyorsun.
Niye? Tamam.
Bırak bırak.
Polis geliyor, polis geliyor, kaç polis
polis geliyor,
Polis geliyor, polis geliyor. Polis geldi, kaç.
Açık.
Yeğenim hızlı. Hadi yeğenim. Takip et artık.
Polis geldi.
Var mı polis?
Bizden bir tane yeğen kaldı, onu almaya çalışıyor.
Al F dokuz
Aga orası neresi orası?
Yeğen düştü, yeğen düştü.
Kerem bas Kerem.
Hayır hayır. Amına koyayım adamı direkt en sondan bu çarpı.
Çık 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 beyler, çık çık.
Var olması lazım.
İnşallah.
Arabaları atla çık çık çık.
Beyler polis geldi. Arabaları atla mekaniğe geç.
Polis geliyor.
Arabaları atla mekaniğe geç.
Var var var.
Polis bize
Evet bana sıktı.
Kerem bas polis.
Tamam uğraşma, polise bir şey yapma, polise bir şey yapma, polise bir şey yapma sakın.
Beyler basın basın. Polise muhataba girmeyin.
Kaç kaç kaç.
Bas araçlı, bin araçlara, bin araçlara.
Ananı sikeyim arkamda.
Hayır hep beraber çıkacağız orada.
Polis bana sıkıyor.
Mekaniğe tamam bas mekaniğe çıkıyoruz.
Ona karşı bir gelmiş polis. Ona karşı.